Cem Bey de tam ortasında dursun daha güzel.
Çıkaracağım mı?
İstersen hadi sen ileri bak şurada. Az daha ileri git. Şuraya arkaya. Heh, oraya. Tamam. Evet, başla.
Milli hakimiyet milletin namusudur, haysiyetidir, şerefidir. Mustafa Kemal Atatürk. Sayın İlçe Milli Eğitim Müdürüm, Sayın İlçe Milli Eğitim Şube Müdürlerim, değerli okul müdürlerim ve saygıdeğer misafirler. Bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılış tarihi olan 23 Nisan 1920 gününün Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk tarafından çocuklara armağan edilişinin 101. yıl dönümü için Atatürk anıtına çelenk sunmak üzere toplanmış bulunmaktayız. Hepiniz hoş geldiniz. Programı arz ediyorum. İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü çelenginin sunulması, saygı duruşu ve İstiklal Marşımızın okunması, kapanış. İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü çelengini sunmak üzere İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Mustafa Özen'i davet ediyorum. Arz ederim. Şimdi sizleri 50. Yıl Çok Programlı Anadolu Lisesi Beden Eğitimi Öğretmenimiz Cem Karahasan'ın komutuyla Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve ebediyete intikal etmiş olan tüm şehitlerimizin manevi huzurunda bir dakikalık saygı duruşuna, devamındaysa İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum. Arz ederim. Dikkat!
Ses veriyorum. Korkma, korkma.
Sönmez bu şafaklarda yüzen sancak, sönmeden yurdumun üstünde tüten son ocak o benim milletimin. Yıldızıdır parlayacak o benim, o benim milletimindir ancak. Çakma kurban olayım, çehreni ey nazlı hilal, kahraman ırkıma birliğine, bu şiddet bu celal sana dökülen.
Olmaz
Kanlarımız sonra helal hakkıdır, Hakka tapan milletimin istiklal. Rahat. Çelenk sunma törenimiz burada sona ermiştir. Arz ederim.